Yakından geldiniz, iştirak ettiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yapmamızda en büyük bize destek olan Huma Oto Goliath Adnan Bey'e şahsım ve kulübün adına teşekkür ediyorum.
Şimdi sponsorumuz Huma Oto'ya Adnan Bey'e uzatıyorum mikrofonu.
Çok teşekkürler. Ya arkadaşlar ben pek alışkın değil böyle kalabalığa karşı konuşmaya. Öncelikle özür diliyorum yapacağım hatalar için. Ee, ama öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Beyoff'a, e, tüm bu ekibe gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı bunların hiçbirisi olmazdı. Onların sayesinde şahıslarında e, kendileri amatör ruhuyla profesyonel bir iş çıkartıyorlar her seferinde. Bunu izlediğim için, çok beğendiğim için e, ben de hani ben ne yapabilirim diye düşündüm. E, gerçekten tekrar tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. Sağ olun. E, şimdi Goliath etabının ilk üçünü açıklıyorum. Evet, e, üçüncümüz Burhan Yiğit. Kendisini ve kopilotu buraya davet ediyoruz. İkincimiz Selçuk Şahin ve kopilotu lütfen. Üçüncümüz Şaban değil tabii ki. <laughs> Ahmet Ünlü ve kopilotu lütfen. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu sefer e, biliyorsunuz malum bu etapta asıl görevi kopilotlar yaptı. O yüzden, o yüzden, o yüzden büyük kupamız kopilotundur. Şu küçük olan, minnacık olan pilotundur ona göre.
Minnacık. Ay ben daha zor görebildim. Anne minnacığı ben daha zor gördüm ya.
Şimdi de Adnan Bey yarışmacı arkadaşlarımızın ödüllerini veriyor. Üçüncü arkadaşımıza üç bin T L para ödülü.
Yalnız teknik kontrollerde vinci ve halatı Goliath markaysa. Arkadaşlar araçlar incelenecek, yoksa yok. Evet, sırada şimdi bizim en büyük ödülümüz var. Birincinin ödülü. Birinciye bu kadar mı alkış arkadaşlar? Evet arkadaşlar, e, güzel bir günün sonuna geldik. Hepinize gene teşekkür ediyorum.